Sürekli bir şeylere tutunuyoruz, değil mi? Bırakamıyoruz biz. Mesela acı verenleri bırakamıyoruz, acıları bırakamıyoruz, kötü hissettiren şeyleri bırakamıyoruz, tutuyoruz. Tut, tut. Tabii ki tutma. Ya şu tutunmak aslında özünde korktuğumuzun göstergesi. Neden korkuyoruz? Kaybetmekten korkuyoruz, tutuyoruz. Neden korkuyoruz? Eğer onu kaybedersek hayatımızda oluşacak o boşluğun getireceği çaresizlikten korkuyoruz. Şeyi gönderme vakti gelmişse hayatımızdan ve hayatımıza hiçbir katkısı yoksa güzele dair tutmamak gerekiyor. Göndermek, bırakmak gerekiyor. Bazen bu bir kişi olabiliyor, bazen mazimiz, bazen de geleceğin kaygısı tuttukça dibe çekiyor bizi. Bırak gitsin. Bırakmak hafiflemektir, özgürleşmektir. Tutunmak ağırlıktır ve korkakların işidir. Onlara tutunacak kadar korkak değil, bırakacak kadar cesur ol. Ne kadar hafiflediğini göreceksin. Bırakmayı öğren demiş bu da. Gidenleri, acıları, olmayanları bırak demiş.